Şey vurulacak. Üstüne boya vurulacak.
E, yıllık e, genel bakıma çektik teknemizi. E, her sene e, av yasakları başladığında Teknemizin yıllık bakımına çeker, e, bakımını yapar, denize indirir. Ondan sonra ağ araç gereçlerimizin bakımını yaparız. Eylül on beşte kısmet olursa vira bismillah başlayacağız. E, kalafat, macun, e, çürük tekne e, tahta varsa onları değiştiriyoruz. Yani tekneyi sağlıklı bir hale getiriyoruz. Denizde bizi rahatsız etmeyecek hale getiriyoruz. Şu anda boya aşamasına geçtik. Macun, kalafat bitti. Boya artık bizi yormaz. Boyaya yapacağız. Kısmet olursa inmeyi bekleyeceğiz.
Balıkçılar için ekmek tekneleri e, bakıma alındı tabii ki. Boyası bozulan, paslanan yerler, saç kayıkların e, paslanmış e, sacları değişiyor. Yeniden bakım yapılıyor. Uluslararası suya giden balıkçılarımız var. Onlar hazırlıklarını yapıyorlar. Uluslararası suya gidecekler. E, sezon kapandı. Sezon biliyorsunuz Ekim on beş gibi açılacak. Şey Eylül on beş gibi balıkçı sezonu. Biz de hazırlıklarımızı yaptık. Bizim bakımını yaptığımız amatör e, teknemiz. Normal e, amatör olarak balığa gidiyorlar, balık yakalıyorlar. Yazın gezi, geziye gidiyorlar. O şekilde bir tekne.
Vinç, duvarı, e, te, liman temizliği falan yaparız.
Hmm.
Mesela bu arkadaki çiftliklerdeki hizmet teknesi. Yıl için balık hasatı yapıyor.
O yani o da balıkçı.
Bayağı başım karaya. Ben orada çevirdiğim
O zaman güzel, ben herkesin birkaç sefer.